Günümüzde çoğumuz, Fatih Sultan Mehmet'i kendi inşa ettirdiği caminin hemen yanı başındaki türbede defnedilmiş zannederiz. Fakat eskiler, Sultan Abdülhamid'in on dokuzuncu yüzyılda yaptırdığı bir araştırmaya dayanarak, asıl mezarın başka yerde olduğunu, hükümdarın naaşının mumyalanıp, Fatih Camisi'nin mihrabının tam altındaki bir odaya yerleştirildiğini söylerler. Konunun detayları şöyledir. on dokuzuncu yüzyılın sonları, ikinci Abdülhamit'in iktidar yıllarıdır. Nisan yağmurları her zamankinden çok fazla yağmış, İstanbul'u seller götürmüş, Fatih semtinin o taraflar göle dönmüş, her tarafı su basmıştır. Sel felaketinin hemen ertesi günü, Fatih semtinin sakinleri arasında bir dedikodu çıkar. Fatih Sultan Mehmet, gece birçok kişinin rüyasına girmiş ve rüyada semt sakinlerine, "Boğuluyorum, beni kurtarın" demiştir. Sultan Abdülhamit'in, dillere destan istihbarat örgütünün en önemli parçası olan jurnalciler, yani Hafiyeler Ordusu da dedikodulardan hemen haberdar olmuş ve sarayı anlatılanlardan kısa sürede haberdar etmişlerdir. Sultan Abdülhamit, hemen Fatih ve Aksaray taraflarının itfaiye kumandanı olan Mehmet Paşa'yı çağırır. Mehmet Paşa, türbeye gidecek, mezarı açıp cenazeyi kontrol edecek, halkın gördüğü rüyanın doğru olup olmadığını araştıracak ve saraya dönüp rapor verecektir. Sultan Abdülhamit, ne olur, ne olmaz diyerek Mehmet Paşa'yı yalnız başına göndermez, yanına güvendiği birini, amcası Sultan Abdülaziz'in akrabası olan Şerif Paşa'yı da katar. Ama göndermeden önce her ikisine de türbede göreceklerini hiçbir yerde anlatmayacaklarına dair sıkı sıkı yemin ettirir. Paşalar, Fatih Camisi'nin hemen yanı başındaki türbeye gider ve sandukayı kaldırıp, mezarı kazarlar. Bir hayli derine inerler ama ortada Fatih'in naaşından eser yoktur. Derken, önlerine demir bir kapak çıkar. Açtıklarında taş bir merdiven görürler. Ellerine birer lamba alıp, dualar okuyarak merdivenden iner, bu defa derinlere uzanan bir dehliz ile karşılaşırlar. Korkmadan dehlize dalar, metrelerce yürür ve ufak bir salonu andıran başka bir odaya gelirler. Ortada musalla taşını andıran bir mermer, mermerin üzerinde ise bir tabut durmaktadır. Bir hayli zorlanarak tabutu açarlar ve içinde bozulmamış bir mumya bulurlar. Fatih Sultan Mehmet'in mumyasını. Gördükleri manzara karşısında çok şaşırırlar. Çünkü Fatih'in mumyasının yüzü, devrin ressamları tarafından çizilen resimlerindeki gibidir. Hükümdarları ve zamanın önemli kişilerini mumyalamak, Türklerde, İslamiyet öncesi zamanlardan kalma bir gelenektir.
Birçok Selçuklu sultanından, Fatih'in oğlu ikinci Bayezid'e kadar bütün Osmanlı hükümdarlarının mumyalanmış oldukları, eski zamanlardan beri zaten söylenmektedir. Fakat şöyle bir detay vardır. Asya'daki mumyalama, eski Mısır'da olduğu gibi cesedin içini boşaltma ve geriye kalan kısmı toprak yerine sargılara gömmek şeklinde değil, başka biçimde yapılmaktadır. Ölen hükümdarın naaşı kurutulmakta, cenaze bir takım kimyasal işlemlerden geçirildikten sonra, bir çeşit pastırma şeklini almakta ve zaman geçtikçe sertleşmektedir. İç organlar çıkarılmış ve ceset çeşitli kimyasal maddeler ile belli süreçlerden geçirilmiş olduğu için, mumyada çürüme veya bozulma olmaz. Bu şekilde mumyalanan cenaze daha sonra lahidin veya mezar taşının tam altına gelen ve küçük bir odayı andıran bir mekana yerleştirilmekte ve bu mezarlara Selçuklulardan itibaren rastlanmaktadır. Mehmet ve Şerif Paşaların bir dehlizden geçerek girdikleri oda tam olarak bu şekilde hazırlanmış böyle bir mezar odasıdır ve Fatih Sultan Mehmet'in mumyası da yine bir çeşit pastırma halindedir. Paşalar, mumyanın başında bir müddet kalıp dua eder, sonra tabutun kapağını kapayıp hayatta olan bir hükümdarın huzurundan ayrılma protokolüne riayet ederek sırtlarını mumyaya dönmeden, adımlarını geriye doğru atarak uzaklaşırlar. Yukarıya çıkar, kapağı kapatır, sandukayı da eskisi gibi yerleştirir ve saraya gidip gördüklerini Sultan Abdülhamit'e anlatırlar. Padişah, sellerin Fatih'in cesedini bozmamış olmasından memnuniyet duyar, türbede her şeyin eskisi gibi bırakılmasını buyurur, sonra paşalara ettikleri yemini hatırlatır ve ardından, gördüklerinizi unutunuz diye sıkı sıkı tembih eder. Aradan seneler geçer ve Fatih Sultan Mehmet'in, yer altındaki mezar odasına giren, paşalardan biri olan damat Şerif Paşa, yeminini bir tarafa koyup yaşanan bu tarihi olayı, yakınlarına anlatır. Fatih Camisi'nin bulunduğu yerde, eskiden, Aya Apostoli Kilisesi varmış ve temelinin altı dehlizlerle doluymuş, der. Kapağı açtıktan sonra, bir dehlizin içinde metrelerce yürüdük. Çocukluğumuzda, Fatih'in türbesinde değil, kendi yaptırdığı caminin mihrabının altında, gömülü olduğu zaten söylenirdi. O dehlizden, mihrabın altına kadar yürüdük ve Fatih Sultan Mehmet'in mumyasını orada gördük, der. Şerif Paşa, yaşadığı bu tarihi hatırayı, bin dokuz yüz kırklı senelerde, o zamanın meşhur münevverlerinden biri olan İbnülemin Mahmud Kemal İnal'ın, Mercan'daki konağında yapılan musikili bir sohbet meclisinde de anlatır ve söyledikleri o günlerde çıkan bir tarih dergisinde, kısa bir biçimde yayınlanır. Şerif Paşa'nın bu mumya macerasını, İbnülemin'in konağına devam eden ve paşanın sohbetine şahit olan birkaç kişiden, bundan seneler önce dinleyen pek çok gazeteci ve tarihçi olmuştur. Ayrıca, bir ara, Fethin beş yüzüncü yıl kutlamaları sırasında mezar odasına yeniden inildi, hatta Fatih'in saçından bir tutam kesildiği de söylendi.